Evet arkadaşlar, tekrar edelim. Bir su bardağı otumuz. Tabi daha önce attık ve hafif ateşte kaynattık on beş dakika. on beş dakika kaynattıktan sonra kaynattıktan sonra otumuzun aldığı renk bu. Aşağı biraz daha kırmızı olur. Tabi dalın rengine göre yeşil dal olursa yeşilimsi olur. Ama kesinlikle doğal ot olarak kullanıyoruz. Yapışkan andız otumuzu kesinlikle doğal olarak kullanıyoruz. Bir su bardağı otumuzu tekrar ediyoruz. Bir buçuk litre suda on beş dakika kaynatıyoruz. Ve de aldığı renk bu. Evet arkadaşlar. on beş dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz kesinlikle. Ve en az soğuyunca iki saat sonra iki saat sonra bunu içiyoruz. Bunun rengi biraz daha kırmızı olacak ve asitleri iki saat içinde daha güzel bir renk alacak. Soğuduktan sonra bunu içebildiğimiz kadar yirmi dört saatte içmeye çalışacağız. Yani yapışkan andız otunun veya da Seyitahmet, biz Seyitahmet andız otu diyoruz. Kullanma şekli böyle.